Ben Mustafa Eren. Bugün Agar nokta io'mun ilk videosuyla karşınızdayım. Kap kapıyı kapatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, eh, hemen yazayım ismimi. Ay Eren yazıyordum.
Video mu çek?
Hı hı. Ek. Şu. O. I, U. Tamam. Ekşi Oyuncu kanalımda girdim. Hemen de şöyle insanların içinde doğmak istemedim. Tamam. Şunları hemen yiyelim. Şöyle ah, yiyelim. Biraz da pro oynamak lazım bu Agar nokta io'da çünkü e, şöyle kaç kişi?
Ama sen noobsun.
Ha. Tek. Ya neden noob diyorsun bana? Evet. Ah, o ça ça ça. Du.
Yedin mi?
E, hayır adam yemedi, bayağı çok büyük oldu. E, o ne ya? Ço. Ay. Ay.
Benim çektiğim bir video var. Senin kanalına koyalım mı?
Koyalım.
He?
Hangi e, Minecraft videosu mu?
Hayır. Ben sorunca.
Tamam koyalım.
Tamam. Benim kanalım.
Kanal, kanal benim kardeşim, kanal benim diyorsun yani.
Ne yapacağım yapacağım?
Abo. Arkadaşlar e, şu ana kadar bir kez mi öldüm bilmiyorum. Yoksa hiç mi ölmedim videoda? Korkuyorum şu an. Yenileceğim zaten, bayağı çok büyüğüm. Aha ve tamam abi ben gidiyorum. Özür dilerim senin parçanı aldığım için. Size de geçmiş olsun diyorum. Ne oldu size be? Çok büyük olmuşsunuz. Ama iki yüz yirmi beş puanım arkadaşlar. Hmm, şöyle. Şöyle. iki yüz otuz dokuz oldum. Şu lan. <laughs> Aa, bana V atıyor. Ver lan bir tane daha. Sonra seni yiyeceğim. Ver V ver V. Versene. Ver V ver V V. Abu. Ben de kaçayım. <laughs> Abu. O adam onu yese vallahi bölümüm. Aa yedi bile bölümüm bile. Jumbo.
Sen hiç seni yedi mi?
Hayır. God. Oha sen oğlum. Sen beşinci değil miydin? Sen ne oldu? Sen hastalandın mı? Ne oldu sana be? Yazık. O benim puanıma gelmişsin. Aferin.
Ben o kadar büyük patlamak iste işte. Aa. Salak. Annem kızdı mı abi?
Niye?
Ee, ben de böyle kötü laflar duydum.
Hayır.
Kızmadı değil mi? Tamam. Gel buraya. Kızdırma insanı be. Seni yakalayacağım, ben yiyeceğim seni, yaşasın. Abu. Nerede büyüdün? Şu ana kadar hiç ölmedim gibi geliyor bana. Adam hasta etme lan. Öldüm öldüm öldüm. Veyahut ve. Veyahut öleceğim. Lan. Oh. Ve bu şık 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 ve ve hayır. Bu şık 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 on birinci. Evet, yedi yüz puanım. Of ya arkadaşlar. Nasıl yedi o adam beni ya? Nasıl yedi? Öyle boyuttaydık of. Kaçıncıyım? E, kaçıncı o adam? O daha sıralama da yok abi. Abi birinci kaçtır acaba? Bölümün ay, bölümün birincisi kaç kaçtır acaba? Kaç puandır? Şu mu? Bu mu lan beni yedi? Nasıl beni yedin ya? Korkuyorum, korkuyorum. Bak buydu beni ya. Yok bu değildi. Ya skininden anlamam lazım. Pro. Pro beni yedi. Pro. Pro beni yedi. Pro. Pro beni yedi. Ne yapacağım? Not tracks mi? Rate in no mu abi? Hangisi abi? Not tracks mı? Rate in no mu? Abi hangisi?
Ne diyor?
Not tracks mı? Yoksa not rate in no mu?
Ben ne bileyim.
Hangisi? Bir şey olmaz değil mi ikisinden de? Tamam o zaman. Bir yere girdik. Dur, şarjım çok az kaldı. Şarj makinesi. Hemen çak. Hemen tak. Hemen tak. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalımın ilk videosunda gene sizlerle büyüdük. Gene büyüyelim.
altı dakika. Nasıl yiyorlar beni be? Hemen şöyle. Gidip şöyle şeyler yiyelim işte. Cızırtı oluyorsa arkadaşlar özür dilerim. Çünkü mobilden çekiyorum bunu. Abi şarkı mı söylüyorsun? Ne yapıyorsun? Banana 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 yemeyeceksin. Banana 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 banana. Banana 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 banana. Yiyemezsin beni. Hop attım. Oh Ali beni yiyemezsin sen bir yiyebilirsin. <laughs> Ekşi oyuncu. Ha, ekşi oyuncu değil mi? Zaten benim şu duvarımda ekşi oyuncunun pasteri var. Onu da gösteremem. Abi ana. Ana ana. Of yok. Ya sonuna da kaka koymuş. Tamam. Arkadaşlar bende böyle oluyor. Yani şeyler çıkabiliyor yani reklam falan. Tamam. Bunu bunda da öleyim zaten videoyu durdurayım.
Mıstık adamı
Bir kere de öleyim sonra video durduracağım. Gerçekten. Ee, şimdi. Tıs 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 tıs. Tut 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 tıs tıs tıs. Tut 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 tıs tıs tıs. Çat çat. Giymek istiyorum ben. Çat çat çat. Jumbo beni.
Bay bay. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ben de Burak Oyunlar'ın söylediğini söylemek istedim de. Öyle de bir izleyici, izleyici çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Aynı şey değil mi abi onlar?